Şöyle. Hadi bu tur bizim. Aa, oh be. Şey kaçırdık. Hayda. Aa, önümden geçti. Orada gördüm demin birini. Şu evde biri var bak, şu mavi evde. 2. Lan. Allah be. Tüh. Beni kaldır, beni kaldır. Yapma be. Hemen üste çık yine, <laughs> hemen üste. Atlamayacaktım ben aslında. Bekle bekle, ben sarayım kendimi. Burada. Nerede lan bu? Allah Allah. Nereye kaçtı lan o? Ya ne güzel indirdiydim ya. Kaldırdı ha, resmen arkadaş kaldırdı onu. He şurada. O nasıl, hangi ara oraya gitti lan? İlginç.
Dikkat et abi, takım arkadaşı olabilir.
Büyük ihtimal orada zaten, yoksa oraya yürümez. Hadi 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 hadi. Burada birileri daha vardı çünkü bana hayvan gibi sıktılar. Buradan birileri yağdırıyor ama bakalım neredeler. Of. Gördüm. İki kişi buradan yürüdü. Gel benimle gel. Onun abisi de orada. Tamam aldım. Hadi bakalım. Biri var sanki, biri var. İndirdim. Bunu da aldık. Bastır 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 bastır. Bakalım. Aha şurada gördüm, evin orada. Sağdan biri var.
Yön ver abi. Ha, bot. Bot o abi. Aa, bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Kim? Tamam dur şimdi. Şuradan sıkıyorlar ya.
Görebilsem.
Güzel sıktı bana. Sağdan bak, biri sağda.
Abi gel alana gidelim biz.
Dur dur.
Onlar da alana gelmek zorunda.
Oğlum iki defa vurdum, nasıl ölmüyor ya?
Bayılttım. Ötekisi soldan gidiyor. Koşuyor koşuyor. Onu indirmemiz lazım. Alan uzakta mı? Tamam, onu da indirdim.
Helal abi.
Yetişirim herhalde alana. Hadi lan.
Yetişiriz abi.
6 kişi kaldı. Ha, birisi şu tepede. Koşuyor. Onu da bir biçelim he.
Nerede abi?
Tam direkt koştuğum yerde.
Nerede?
Alana doğru koşuyor büyük ihtimal. Şuraya bir yere koştu ama göremiyorum, kayboldu. Ben şurada. İki kişiler. Gel gel şurada şeyin arkasına. Benle gel, benle. Safe'leyelim birbirimizi.
Ne oldu ya?
Ben de o.
Evet.
Hadi bakalım.
Son iki kişi. Bir takım kaldı.
Ayrılmayalım. Ya bunun içindedir. Alanın küçülmesini mi bekleyelim? Bakalım nereye düşüyor.
Aa gördüm abi, yukarıdalar.
Kartalar. İkisi de mi? Neredeler?
Bilmiyorum, ben birini gördüm.
He he he, gördüm. Of, kafadan vurdum. Kafadan vurdum. Niye ölmedi lan bu?
Ben bence 6x'i bırakmayayım.
Aldım.
Helal abi.
Arkadaşı nerede bunun şimdi?
Bilmiyorum.
Oradan sıktı bana ama nereden tam görmedim. Büyük ihtimal kaldırmaya gidiyor. Gördün mü? Sakin sakin, yerimizi şey yapmayalım.
Büyük ihtimal kayanın arkasında.
Aynen, ama şöyle de gelebilirler. Buradan şöyle. Gitme la, gitme. Tek gitme. Kal kal. Alan düşsün. Sen mi attın?
Ha, ben attım.
Gördüm. İndirdim. Ha, tamam. İşte bu. Şakır şakır. Kaç kill aldın la? 1523 hasar. Müthiş.